Baloncuklar burada. Tekrar şöyle bir yarım daire. Yine elimizin burasıyla. Yine yarım daire. Yine tekrar yarım daire. Tekrar toparlıyoruz. Kapatıyoruz. Şimdi bu fırıncı dikişi. Biz bu şekilde yapmazsak içindeki baloncukları yok ederiz. Bu kez ekmeğimizi eğer zeminimiz yapışıyorsa, ki zeytinyağı var, ben burayı çok ellemek istemiyorum. Elimin şu iki kısmıyla onlara kulak yapmak için şekil veriyorum. Bakın bu kadar basit. Şimdi ben böyle tutacağım ekmeğimi, unladığım tepsimi. Bu tepsiyi herkese göstereceğim çizim yapmadan önce. Şimdi dilerseniz ikinci bagete gelelim. Ve bu arada sorularınız var ise ekmek, ekşi maya, ekşi maya üretimi, ekşi maya ekmek yapıyorum olmuyor hocam, fırından çıkmıyor, sönüyor. Çünkü şu anda da biraz bekliyorum ki tepsi mayası dediğimiz tepsi mayamız gelsin ve hemen pişecek. Şimdi bu aşamada cevaplayacağım soruları. Bakın şöyle buradan görebiliyor muyuz? Görmek isteyenler gelip görebilir. Bakın arasında normal bir sizin hava ısınız çok müsait bunun için. Burada oluşturabilirsiniz. Ekşi maya ekmek yapanlar nasıl yapıyor? Nasıl yapıyorsunuz? Ölçü mü, göz ayarı mı? Sizin isminizi alabilir miyim?
Nurselin.
Nurselin Hanım. Nasıl yapıyorsunuz ekşi maya ekmeği? Bir tarif edebilir misiniz?
Şimdi baştan ekşi mayayı işte oluşturuyoruz.